Karşınıza tam yüz milyon dolarlık dev bir malikane var. Ama durun, çünkü bu videoda sadece lüks evleri değil, tam sekiz farklı ve birbirinden ilginç evi gezeceğiz ve her birine puan vereceğiz. on milyon dolarlık camiden yüz bin dolarlık Asya Tapınağı'na kadar inanılmaz yapılar sizi bekliyor. Ama önce bu çılgın yolculuğa sadece bir dolarlık toprak bir ev ile başlıyoruz. Dümbük, şimdi birinci evdeyiz. Bu dolar, bu ev tamı tamına bir dolar değerinde. Dümbük, bir, bir dolar kaç T L ediyor?
Bir dolar şu an kurla otuz beş otuz altı lira arası olması lazım.
Oha oğlum ya. otuz beş T L'lik evdeyiz arkadaşlar. Baş...
Biraz büyük bir gezi olacak ha, ona göre.
Aynen öyle Dümbük. Baya büyük bir gezi olacak. bir dolarlık ev.
Önden sen gir. Zaten senin evin, alışıksındır.
Oğlum bu kapı ne? Lan kapı açılmıyor. Dümbük bu ne oğlum böyle?
<laughs>
Virane gibi oğlum, çöplük. Yapma oğlum, yapma.
Oğlum senin evin işte. Tuvalet dur. Dur.
<laughs> Dümbük bir dolarlık ev.
<laughs>
Bu nasıl bir yatak oğlum Dümbük böyle? Burada yatılmaz bile ha. <laughs> Delirdin oğlum.
Kanka baksana ne oluyor bana? Aa, lan ne oluyor? Aa.
Bu ev adamı delirtir. Arkadaşlar sıradakine geçelim. Benim puanım bir.
Benim iki.
Bu berbat evi bir daha görmemek için patlatıyorum. Tamam, bu kadar yeter ya. Ve şimdi yüz dolarlık yepyeni evdeyiz. Bu da, bu ev yüz dolar değerinde. Ana, sarı lacivert Dümbük.
İlk önce bu taraf.
Dümbük sarı lacivert lan.
Aa, Fenerbahçe.
Fenerbahçe. Arkadaşlar bu videoda Fenerbahçeliler yoruma F B yazıp videoya like atsın arkadaşlar.
Hoppa.
Fenerbahçelilerin sayısını görelim.
Aynen öyle.
Bakalım karşıya bakalım.
Ben de Fenerbahçeliyim bu arada. Dümbük, Dümbük Fenerbahçe yazabilirsiniz.
Oo. <laughs> Aa, sarı kırmızı.
Ben de Fenerbahçeliyim yazın Dümbük. Kalp atacağız.
Sarı kırmızı ne oluyor Dümbük? Yani Galatasaray.
Galatasaray mı?
Galatasaraylar da arkadaşlar yoruma G S yazıp bu videoya like atsın.
Kuruyorum lan.
Galatasaraylıların sayısını görelim. Eve kaç puan veriyorsun Dümbük?
Bu ev onda beş bence. Yarı yarıya ya.
Ben de altı puan veriyorum arkadaşlar. on bir puanla oyluyoruz. Tarafınızı seçtiğinize göre şimdi on bin dolarlık orta çağ evine geçelim. Dümbük on bin dolarlık evdeyiz şu anda arkadaşlar. on bin dolar değerinde, evet.
on bin mi?
Bu olabiliriz bence Dümbük.
Peki on bin abone olabilir miyiz? on bin dolar.
Hemen arkadaşlar abone olun. on bin abone olmamız için abone olun. Ve on bin abone olursak Dümbük ne yapacaksın on bin abone olursak?
Tamam ben şunu yapacağım.
<laughs> Hayır oğlum, gerçeğini söyle.
<laughs>
Gerçekten abi.
Gerçeğini mi söyleyeyim ya? Tamam webcam açıyorum arkadaşlar. Bu sefer kesin açıyorum ama.
Kamera açıyor arkadaşlar.
Kesin açacağım.
on bin abonede Dümbük kamera açıyor arkadaşlar. O yüzden hemen abone olun. Dümbük'ün sıfatını görün. Hemen neyse eve girelim. Vurma.
Gir lan içeri.
Vurma oğlum.
<chuckles>
Oo. Dümbük yemek masasına bak. bir, iki, üç, dört.
Bakayım.
Oğlum dört tane sandalye var la Dümbük.
Ö- altı olmalı.
altı olmasa buradakiler nerede? Dümbük sen mi kırdın yoksa?
Oğlum, kardeşim sandalye niye çalayım ya?
Nerede oğlum buradaki sandalyeler?
Ben sen miyim?
Oğlum ben benim sandalye çaldım nerede göründü?
Allah Allah. Sandalye çalacak son adam. Kardeşim şu, bu böyle sandalye olmuş şimdi.
Dümbük.
Şuna bak ya.
Bu, bu ne oğlum? Bak. Neyse Dümbük gel bakalım gel.
Gel üst kata çıkalım ya. Burası kötüymüş, beğenmedim.
Bakalım burada mutfak dolabı bunlar.
Buradan puanımı kırdım bu arada ben. Bakayım chestlerde bir şey var mı? Bir şey yapmış.
Dümbük bunlar mutfak dolabı kanka herhalde. Bunlar da şey raf.
Aha ne buldum? Bak bak bak.
Ne? Ana kömür.
Kömür koymuşlar ha.
Kömür.
Tamam, buradan bir puan koyarım o zaman ben ya. Beğendim. Gel üst kat, üst kat, üst kat.
Güzelmiş.
Gel.
Üst kata gidelim, üst kata gidelim, üst kata gidelim. Oo.
Üst katta kütüphane.
Dümbük kitap okur musun? Dümbük kitap okur musun?
Kütüp kitap. Dur şimdi okuyayım. Ver bakayım bir tane. Alamıyorum.
Oğlum Minecraft'tayız. Nasıl kitap alacaksın? Mal dümbük.
Ya of.
<laughs> Oo, kitap okuma.
Aa bak burada kitap okunuyor, bak okuyor musun?
Ne yazıyor dümbük?
Uzaklaş lan.
Talha Tek'e abone olun mu yazıyor?
Like atın ve abone olmayı unutmayın diyor.
Aa, tamam hadi. Yatak odası.
<laughs>
üç yatak. üç yatak.
üç yatak. İyiymiş.
Fazla bence. Gereksiz battal boy bir yatak seçimi olmuş.
Ben, ben, ben burada yatarım.
Ben buradan bir puan kırıyorum dümbük. Bir puan kırıyorum. Ve kitaplar kitaplar okunmadığı için de bir puan kırıyorum.
Ben bir puanımı ekledim buraya ya.
Şu anda puanım sekiz. Bakalım üst katta ne var?
Gel. Burası bomboş.
Ana! Üst kat boş. Bura
Şuna bak, yarasa var.
on bin dolar <laughs> on bin dolar için bence arkadaşlar bu ev altı puan.
<laughs> Yarasa bile çıkmış. Arkadaşlar öldürüyorum yarası. altı puan yine iyi verdim. Bence dört puan.
Tamamdır arkadaşlar.
Ben daha ileri gelecek çünkü.
on puanla bu evi gönderiyoruz. Bu eski evi tarihin tozlu sayfalarına gömdükten sonra elli bin dolarlık evimize geçebiliriz. Oğlum elli bin dolarlık evdeyiz.
Vay, bahçeye bak.
Bahçeye baksana. Bahçeleri var lan.
elli bin dolar.
elli bin dolar değil mi? Böyle evi.
Kanka bu, bu evi alır mıydın gerçek hayatta? Böyle bir evin olsun ister miydin?
Bu evi bu evi almazdım değil mi? Niye biliyor musun? Çünkü yün, yün.
Niye?
Yün ev olur mu oğlum? Çakmak çaksam yanar.
He, tek depremde düşer. He, çakmakla bile yanar, doğru.
Aynen. Aynen öyle. Bakalım.
Sırf güzel dursun diye var ya.
O, bu nasıl kapı lan? Değil mi? Bunlar nasıl kapı lan? Bu adam lan hapis ediyor.
Beğenmedik değil mi? Bu eksi iki puan. <laughs> Böyle kapı
Oğlum kır şu kapıyı, kır kır.
Gel. Bir dakika.
Mutfak ama güzel olmuş.
Buzdolabı. Bu şimdi buzdolabı mı yani? <laughs> Dur elimi yüzümü yıkayayım. Çek.
<laughs>
Oh. <laughs> Oldu.
O nasıl el yüz yıkama oğlum ya. Pis herif. Sen çok pis bir adamsın.
Bu ne?
Bu ne oğlum?
Bir dakika. Bas. Bas düğmeme.
<laughs> Siktir git. Plazma bayağı iyiymiş lan. Baksana plazma var.
Ee, baksana ama.
Oğlum bura...
O ne lan orada?
Ay ay!
<laughs>
Ya buranın evin kapıları o kadar kötü ki. Anlatamam.
Burası yemek odası mı?
Bu ne oğlum dümbük? Buraya karpuzlar ne çizmişler? Tövbe estağfurullah.
Karpuz.
Benim bu eve vereceğim puan birazcık belli olmaya başladı. O kadar kötü kapı sistemi yapmışlar ki. Oho.
Aa, kafamda kurabiliyorum lan.
Yatağa bak lan.
<laughs> Bir dakika ne? <laughs>
O siktir. Lan bu evin sahibi e bu evin sahibi eşcinsel mi lan dümbük?
Bunu bilenler var mı?
İki tane Steve var.
Oğlum Steve'i bırak, ortadakine bak.
<laughs> Harbi bu ne lan? elli bin dolara neler alabiliyorsunuz arkadaşlar? Burada ba- balkon var, mangal filan bak. Baya güzel duruyor. Açıkçası dümbük benim bu eve puanım beş. Senin?
Benim böyle puanım yedi. Ben sevdim. Burada yaşarım.
yedi mi? O zaman on iki puanla diğer eve geçelim arkadaşlar.
Evet yedi. Devam.
Yünden yapılmış bu evi dev bir kova lavla yok etmek en iyi yöntem.
Ama biraz fazla zaman alıyor. Şimdi yüz bin dolarlık Asya Tapınağı'ndayız. Dümbük yüz bin dolarlık evdeyiz. Baya baya büyük gözüküyor.
Vay. Bu
Çin tapınaklarını bilir misin Dümbük? Asya tapınakları, Çin tapınakları, o tarz.
<chuckles>
Baksana duvarlara.
Vay.
yüzde yüz doğru çevir.
Aa, kapısız lan ev. Bu ne oğlum?
Dümbük bizde bir atasözü vardı biliyor musun? Kapısız eve hırsız girermiş diye. Ben o lafı değiştiriyorum.
Dam mı burası? Dam kapısı.
Kapısız eve Talha Tek'le Dümbük girer. Bu içerisi nasıl la böyle? Bu ne saçma lan?
Bu nasıl ev oğlum ya?
Burada odunlar falan var.
Allah Allah.
Burada nasıl bunlar rahat rahat yürüyor? Ben onu anlamadım.
Oğlum buraya bir çakmak çaksan her yer yanar lan. Bu nasıl ev? Ben beğenmedim burayı ya.
Aynen öyle. Bu ne Dümbük? Bu şey ne böyle?
Nereye gidelim?
Bu ne oğlum?
Chest'te bir şey mi var?
Dümbük bu ne? Bu ne? Bu ne?
Bu bunun bir olayı yok bence. Bu ne? Süs galiba ya.
Bir dini bir şey mi acaba Dümbük? Bak çam falan var.
Çinliler Çinler ineğe tapmıyor.
Burada vazolar var.
Çinliler ineğe, ineğe tapmıyor muydu kanka? Bu yanlış.
Ama o, o Hintliler. Mal Dümbük. Hintliler.
Nasıl oğlum?
Hintliler oğlum.
Of ya.
Oğlum üst kata nereden çıkılıyor buranın? Ha tam buradan. Bence dünyanın en kötü evi olabilir.
Ya burası balkon. Balkon.
Dışı güzel okey ama.
Bence en üst katına çıkalım. Bence güzel bir şey vardır belki de.
Bak gel bakalım.
Aa, burası da altında. Vay, zenginlere var.
Dümbük burada bir balkon var. Burada da bir simge var. Yine böyle şeyler var.
Oo, bu, bu hac, haca da benzemiyor.
Güzel gözüküyor.
Bu ne ya? Bu Çinlerin arkadaşlar bilen var mı Çinler hangi dine mensup?
Bu anlamadım ki. Ben bilmiyorum valla Dümbük.
<chuckles>
Gel bir üst katlara bakalım. Üst katı merak ettim.
Müslüman olanlar bu arada onu da yazmayı unutmasın. Üst kata çıkalım bakalım.
<laughs> O bir sürü şey izledik kanka. Yeter. Ana.
<chuckles> Lan? <chuckles> Bu ne oğlum?
<laughs> Değil mi? otuz bir yazmışlar lan.
<chuckles>
En sevdiğim sayıyı yazmışlar buraya.
Harbiden lan.
<laughs> Talha Tek'in en sevdiği sayı otuz bir.
<chuckles> Bak bakayım başka bir şey var mı orada?
Bak aşağı atma oğlum. Aşağı atma başa.
Gel.
otuz bir yazmışlar arkadaşlar.
<chuckles>
Bu eve bir puan, bu ekstradan bir puan vereceğim. Sırf bu otuz bir yazısı için. Dümbük eve puanın kaç? Eve puanın kaç Dümbük?
Ya.
Arkadaşlar bu eve puanım üç. Dümbük senin puanın kaç?
beş. beş olsun.
beş.
Bu seferlik beş.
üç ile beşi topladığımız zaman sekiz puan yapar arkadaşlar.
sekiz puan.
Sıradakine geçelim. Antik çağlardan kalmış bu tapınağı bombardımana tuttuktan sonra sonunda milyon dolarlık eve geçebiliriz. Arkadaşlar bu ev bir milyon dolarlık ev.
Vay. Ben bunu çok beğendim bu arada. Böyle bir evim gerçekte olsun ister, isterdim. Sen ister miydin?
Ben de isterdim. Çok güzel duruyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu ev sanki harbiden bir milyon dolara hak ediyor gibi arkadaşlar cidden.
Yeah. Sen ne zannet? Sana şöyle gözleyeyim emmi. Gel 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 gel.
Oğlum evde taht var lan Dümbük. Adamlar taht yapmış buraya baksana.
Benim tahtım oğlum.
Ya çık oğlum.
Dur in lan oradan.
Kral benim Dümbük. Git git, taht benim oğlum.
Kral benim oğlum.
Taht benim. Taht benim.
Şşş, oğlum benim, benim evimde kime şey yapıyorsun?
Git.
Bak buraya gel bir sen. Sen anca misafir odası.
Bu ev senin mi Dümbük?
Evet oğlum misafir odası. Sen anca burada oturursun.
Sen, oğlum sen, sen bir milyon dolar nereden buldun Dümbük?
Kitap oku biraz.
Bana onu söyle. Bana onu söyle oğlum.
Senin videolardan, senin videolardan geldi kanka. Like atınca.
Ha, mü- mücadeleleri kazandın değil mi?
Evet evet evet.
O tuvalete bak Dümbük, tuvalete bak.
İzleyin arkadaşlar. Nasıl kazanıyorum görün.
Oo, güzel tuvalet ha. Banyo.
Banyoyu sen asıl banyo gördün mü banyoyu? Hiçbir şey yapmıyor gördün mü? Çünkü sular faturasını ödemedi. Su faturasını.
Oğlum öde faturalarını öde Dümbük ya.
Ödemeyeceğim kardeşim.
Burada el yıkıyoruz. Güzel, ba- banyoyu beğendim arkadaşlar.
Bu sular yetiyor zaten. Elimi burada yıkasam yeter.
Burada koltuklar mavi oluyor arkadaşlar. Üst katta mavi. Bu
Vay.
Burada da işte Dümbük Kralım yazıyor.
Oo.
Kral Dümbük.
Blue otuz iki. Kral Dümbük.
Aynen öyle. Evet.
Anlıyorum Dümbük, anlıyorum. Arkadaşlar bu Dümbük var ya tam bir şizofren.
Bak burada da gördün mü? Burayı yeni misafir odası. Daha eşyalar gelmedi buraya.
<laughs> Buraya, buraya daha eşyalar gelmedi ha.
Yok yok gelmedi, evet, evet.
Arkadaşlar Dümbük bu eve puanın kaç? Hemen söyle. Hemen söyle. Puanın kaç?
Hemen söylüyorum, bu eve puanım sekiz. Çünkü benim.
Benim, benim puanım da sekiz arkadaşlar. Yani on altı yapıyor, sıradakine geçelim. Dümbük'ün milyon dolarlık yatırımını dondurduktan sonra on milyon dolarlık camiye geçebiliriz. Arkadaşlar bu sefer on milyon dolarlık camideyiz ve buranın ismini biliyorsun.
on milyon dolara cami mi?
Aynen öyle, on milyon dolarlık cami Dümbük.
Acaba kim yaptırdı bunu ya? Hangi hayırsever ha?
Bilmiyorum valla arkadaşlar.
Şuna bir bakalım.
Bu caminin ismini bilenler yorumlara yazsın arkadaşlar. Bu Türkiye'de olan bir cami. Popüler bir cami. İstanbul'da hatta.
Oo, şey yok.
Oo.
Vay. Cami dediğin işte böyle olmalı değil mi kanka?
Aynen öyle dayı. Cami dediğim böyle olacak dayı. Kırmızı halı.
Hep şu camilerin üst katı var ya.
Ha.
Şurada çıkmak isterim şimdi ya.
Ben de merak etmiştim biliyor musun?
Çıkak mı?
Hadi çıkalım değil mi?
Nereye geldik böyle?
Oğlum bu ne lan böyle? Arkadaşlar yukarıdan acayip gözüküyor cami ha.
<laughs> İyi bir fikir değilmiş aslında, biliyor musun?
Bence de değilmiş.
<laughs> Ama buradan cami yine güzel gözüküyor değil mi?
<laughs> Oğlum bu ne böyle? Evet baya. Şu avize çok güzelmiş Dümbük. Bu camiye puanın kaç?
A
Benim puanım dokuz.
on üzerinden on.
on mu?
Evet.
Arkadaşlar cami on dokuz puan aldı arkadaşlar. yüz milyon dolarlık eve geçiyoruz.
Hadi bakalım.
on milyon dolarlık kutsal mekana hiç dokunmuyoruz ve tam yüz milyon dolarlık ultra mega lüks malikaneye geçiyoruz. Arkadaşlar yüz milyon dolarlık evdeyiz. Bu ev tamı tamına Dümbük yüz milyon dolar değerinde.
Yüzerek geldik ya.
Aynen öyle, yüzerek geldik arkadaşlar.
Bu ada, ada içerisinde galiba bu ev ha.
Aynen. Bakın burada uçurum var arkadaşlar.
Zar zor buldum.
Bakın uçurum. Dümbük sakın aşağı atma beni.
Yok yok, aşağı atmak yok bu sefer.
Aa!
Aşağı atma. Hayır hayır, yeter artık düştüğümüz ya.
Hayır oğlum ya. <laughs> Neyse arkadaşlar evi gezmeye başlayalım.
<laughs> Ben yemem.
Bu ev yüz milyon dolar değerinde Dümbük.
Ben fakirim ya. Şu pastadan hatta yiyelim.
Ana. Lan bu yanıyor ama içinde bir şey yok. Nasıl ya?
Ve bir dakika. Pastayı yemiyorum. Yoksa sahte pasta mı?
<laughs> Olabilir.
Ya kardeşim ya.
Oo, arkadaşlar bakın bura ne kadar güzel yapmışlar.
Arkadaşlar kandırıkçı o kadar paraları var güya.
Arkadaşlar bu evleri gerçek hayatta gezmemizi istiyorsanız bu videoya abone olup like atın. Eğer yeterince abone gelirse, belki bir milyon abone olursak hepsini gerçek hayatta da yapabiliriz. Yaparız değil mi Dümbük?
Yapmazsak
Yapmazsak adın Dümbük değil.
aynen öyle.
Tamamdır.
Yapmazsak adam dümbük değil. Gel gel oğlum, bu ev çok büyük ya. Gez gez bitmiyor, bir dakika.
Aşırı büyük ha.
Burada ne yazıyor? Bunlar sembol. Bunların ne demek olduğunu biliyor musun?
<laughs> Bana pek hayra alamet bir şey gelmedi değil mi?
Bu, bu sembollerin ben biliyorum sembollerin dilini.
<laughs> Bu ne? Ben de biliyorum da neyse.
<laughs> Burada da şey diyor işte.
Söylemek istemiyorum. Tuvalet tuvalet değil mi? Erkek bayan. Neyse.
Yok yok. Erkek yerine işte dümbüğün yeri diyor. Şu tarafa da Talha Tekin yeri diyor.
<laughs> Ne alaka oğlum?
<laughs> Oğlum öyle diyor. Ben, ben ne bileyim.
Ha git oğlum git git.
Sembolün anlamı öyle. Kanka bakarsan.
Hayır oğlum öyle bir şey yok. Kırıyorum bunları.
Ben yazdırdım özel. Yok kanka yok.
Kır Dümbük kır.
<laughs> Yok.
Git oğlum git ya.
Gel gel hadi gel. Sembolün dili öyle. Bak şimdi ben nasıl çıkıyorum yukarıya. Değil mi?
Oo, yer altında yemek yeme yeri var la.
Yiyelim mi?
Oha. Arkadaşlar paranın gücünü görüyorsunuz.
Sürem yok.
Para nelere kadir ya Dümbük. Gel buraya.
Nerede ya?
Ana Dümbük tenis sahası var. Dümbük tenis sahası la.
Nerede lan?
Bak burada burada. Kör kör. Gel buraya gel. Kör.
He, he, öyle tenis sahası. Ha.
Tenis sahası. Geç oynayalım Dümbük. Geç geç. Geç karşıya geç.
Geçiyorum, geçiyorum, geçiyorum.
Dümbük. Yakala.
Yuvarlan oynayak hadi, yuvarlan oynayak.
Oğlum niye yakalamadın?
Atamadın ki. Atıyorum.
Yakala Dümbük. Attım attım.
Sen atamıyorsun ki.
Bak.
Ben attım asıl.
Yakala. <laughs> Oğlum gel gidelim buradan ya.
Ha kaldım ya. Yardım et, yardım.
Arkadaşlar bak. Dümbük yüz milyon dolarlık evde kütüphane bile var la Dümbük.
Harbiden mi lan?
Vallahi kütüphane bile var. Sen neredesin?
Ben balkondayım ya. Bir gel sen istersen.
Balkon nerede la? Üst katta mı?
He. Bal üst, üst kat işte kütüphane.
İyi bakayım o. Oğlum,
Oo yavaş lan yavaş.
Dümbük bu ne la? Dümbük bu ne?
Of yavaş ol oğlum bu ne? Of.
Oğlum bu ne? O evin sahibi sapık mı la? Bu ne oğlum? Oğlum kurtar şu koyunu, kurtar Dümbük.
Kanka.
Ne izliyorsun oğlum?
Of. <laughs> Oğlum bir dur.
Arkadaşlar bu Dümbük sapık herhalde. Lan git git.
Lan yavaş lan yavaş. Oo.
Kurtardım o. Oğlum bu ne? Lan bu ne? Dümbük sıkıştı. <laughs> Lan sıkıştım, bana vuruyor. Lan yağmur nereden geldi? Dümbük herhalde burası insanların dinlenmesi için bir yer böyle.
He, yatakhane gibi ya.
Havuzdan çıkanlar dinleniyor falan burada. Güzelmiş.
Ha, güneşlenme de vardır herhalde.
Aynen öyle, güneşlenme falan. Gel. Aa, basketbol sahası var la. Dümbük at bakayım.
Hop.
Hop basket.
<laughs> Nasıl attım ama tekte.
<laughs> Basket. Üçlük at lan.
Bu ikilik de, bu ikilik. Üçlük de atayım mı?
İkilik mi?
Üçlük de atayım mı?
Üçlük at bakayım.
Üçlük, üçlük, üçlük.
Üçlük at. Ben atacağım Dümbük. Bekle.
Üçlük nasıl atacağız ya?
Üç, iki, bir. Hop. Ha. Kısa düştü ya.
One hour later.
Daha iyi yapabilirsin.
Üç, iki.
Hadi devam, devam, devam.
Aha attım. Basket.
Güzel, güzel.
Basket Dümbük.
Turnike, turnike.
Basket. Asıl mesele bu videonun kazananı kim? Bu eve kaç puan veriyorsun Dümbük?
Bu eve on puan vermek istiyorum.
Bu mega.
onu da sen belirlemen gerekiyor. Kaç vereceksin?
Of çok zor oldu ya. Cami mi bu mu? Bu mega malikane arkadaşlar. Burası kocaman büyük bir ev. Aşırı büyük. Hmm, cami mi yoksa modern ev mi? Cami mi modern ev mi?
Hemen seç bak. Hemen seç. Heyecandan duramıyorum yerimde. Hemen seç.
Ah, dokuz veriyorum Dümbük bu eve.
dokuz mu?
Yani camiyle beraber arkadaşlar. Hangisinin daha iyi olduğunu yorumlarda siz belirteceksiniz.
Beraber mi?
Cami mi yoksa bu mega malikane mi?